Eren.
Ben oynayacağım.
Başladım hadi hadi. Ben bir daha bugün yakar top oynamayacağım anca yarın. Hadi.
Arda.
Bakmadım ya ileri ilemedisini yıkadım.
Tamam Arda abi niye oynamayacağım?
Sence niye oynamayacağım?
E tamam vurma.
Hayır bir beşler oynayalım. Boş ver, istemiyorum.
Bir de oyna tamam mı?
Bir sonraki gün. Kaç kişi var orada? Atacağım atacağım dedim, rezil oldum.
Ya bir şey olmaz ya.
Unutmayın, yere basmak yok. Yere basmak yok. Bassan ebedir ha, ona göre.
Ben yere bastım.
O da bastı.
<laughs> O da yani.
Hadi istiyorsan sen de oyna. Ya ben ebeyim hadi.
Tamam. Şimdi sen kendini nasıl hissediyorsun?
Nasıl nasıl istedim? Oyun oynuyoruz işte. İstiyorsan oyna diyorum o kadar.
Yerinde. Yeri yerinde.
Niye yere iniyorsun?
Burada. Yerinde buraya geç.
Canım benim bir şey oynayacağım mı oynamayacağım mı? Evet ya da hayır de.
Hayır yerinde. Oradan oraya geçti.
Ha, oynuyor mu?
Oynayacağım.
Tam körebe oynayacağız hadi oyna.
Arda abi yerinde.
İlk giren ebedir.
Ben ebeyim hadi.
Granny oynayalım mı?
Ya hayır ben.
Fark etmez.
Bir beş on.
Ee, bir dakika. Ne oynamak istiyorsun?
Arda biner.
Buna devam edelim mi? Granny mi falan mı?
Granny mi?
Ay besim.
Bir başım.
Yani saklanmaç oynamak.
Fark etmez. Saklambaç.
Olur.
Ne istiyorsun?
Bir başımı dedim.
Son bir evde oynayalım sonra saklambaç oynayalım. Tamam mı?
Hadi Arda abi.
Hadi. Orada kaç kişi var bak hepsine rezil oldum.
Ya Arda abi.
Hadi başladık.
Aman be.
Hadi saklambaça geçelim.
Saklambaç. Saklambaç.
Kırmayalım şunu hadi sayıyorum.
Hayır hayır. Arda abi sen.
Uzaklaşma ama. Uzaklaşma tamam mı? Dur bir adını ne tanışalım önce. Adını söyle adını. Adın ne adın adını söyle.
Adım öyle. Berat ve Güner.
A Berat, e, Ateş,
Doğukan.
Doğukan, Arda abi memnun oldum. Sayıyorum.
Arda abi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan be.
Sobe.
Sobe Doğukan.
Ya, ya bu yarım geliyor ama ya.
Berat sobe.
Sayma.
Tamam hadi benim elim.
Arda abi sayıyor.
Oynayacağım mı?
Arda abi sayıyor. Arda abi.
Bir dakika, ben ebeyim ben. Hayır ben ebeyim, ben saklan, boş ver, ben ebe olmak istiyorum.
Oynuyor. Ama haksızlık oluyor.
Ya sak... E, ben sayayım hadi.
Ama haksızlık oluyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan ebe.
Arda abi sobe. Sobe.
Ya.
YouTube'a mı çekiyorsun Arda abi?
YouTuber'ım ben. Mesele YouTuber olmak değil. Arda ile Sihirli Aileler Dünyası. Oynamayacağım bir şey. Sen?
Annem oynatmıyor.
Ha, geçmiş olsun. Yeni mi ameliyat oldun?
Oynasın da koşturmasın çok falan.
Biz saklambaç oynuyoruz, istiyor musun? Başka bir şey?
Tamam izin vermiyor.
Atıcı olarak git oyna bence o zaman.
Ben altı olmayı sevmiyorum.
Başka bir isteğin? İyi peki sen bilirsin. Sen geçmiş olsun bu arada.
Çek.
Bir daha sayayım mı, başka bir şey mi oynayalım?
Bir daha say.
İstediğini söyle oynayalım.
Ne oynayacağız?
Yerden sıkırsız polis. Ee, istediğini söyle oynayalım.
Arda abi bir daha say.
Tamam dur.
Ne oynayacağız sorayım mı?
Söyle.
Şimdi var ya saklan. Ben yani ben nereye saklanıyorsam orada duracağım.
Saklambaça devam mı?
Bak ben sanki bir yere saklanıyorum değil mi?
Evet hadi.
Böyle yapabilirim yani.
Bu çocuk ne yaşıyor ya? Şey devam edelim mi saklambaça?
Evet.
Sen benim yakınımda olursan böyle.
Ben sayayım mı?
Saklambaç.
Tamam.
Hadi saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Önüm, arkam, sağım, solum sobe, saklan ebe. Berat sobe. Bir dakika sen sobeledin. Nasılsın abi?
Tamam.
Bir şey istiyor musun oynamak? Ha? Bu arada dün kitap aldın abi, Allah razı olsun.
Aa, annemle aynı yaşta.
Sonra yine şey yaparsın değil mi abi? Sonra destek olursun değil mi yine beş on lira? Başka zaman. Bir daha sayayım mı başka bir şey mi oynayalım? Tamam.
Arda abi.
Tamam tamam. Bir dakika diğer çocuğa da soralım. Bir dakika bana.